Gözün dışı yani. Allah korusun böyle dayak mı olur? Ölürüm herhalde böyle ben dayak yesem. Atışlar çok yakın yapılmış. Demek ki doktor <laughs> bana çok ümit verdi. Yok, gözaltı morluğu için değil. Göz altında daha önceki yaptırdığım bir operasyonda lenf ödem oluştuğu için. Geçer ya, düzelir bu, ben biliyorum yani. Bir de gerçekten artık korkuyorum. Her işlemde bir arıza kaldığı için bak bunu, bu göz altımda hiçbir şey yoktu. Yaptığım bir operasyonda kaldı o şişlik. Dört yıldır ne yaptıysam geçmedi. Bu kalıcı olamaz bu. Daha dün yaptırdım. Delik delik. Vallahi bana ödem için dedi. Ben bu şişlik ödem için artık ne yaptıysam onu geçiremedim. Şurada bir torba oldu böyle şiş yuvarlak. Ha, iz mi kalacak? beş altı ay mı sürer? İyileşmesi. Ama bu yakıyor zaten. Şöyle bakın. Ben daha önce de gözaltı morluğu için buna benzer bir işlem yaptım. Bu yakıyor, bu deri kuruyor, kalkıyor, gidiyor. Yok. Gerçekten mi kalır? Yok, göz kapağımı aldırmadım bu. Eyvahlar olsun. Yani bu kuruyup kalkıp atmıyor mu bu deriyi? Dedi ki bu deri kuruyacak, kalkıp atacak. Morluk için değil, şurada lenfödem vardı. Onun için doktor iki, doktoru bir senedir tanıyorum. Bir senedir bana bunu yapmaya uğraşıyor. En sonunda ikna etti. Sivaslıyım evet. Ha, ışık. Allah'ım. Madeskol. Madeskol al deri tazeler. Dur hemen ekran göteş ben.
Fotoğrafını. Mavişim. Değil mi? Doktorum da iyi bir doktor. Ya nasıl korktum. Ay teşekkür ederim Resul ya. Çok korktum birden. Doktorum bunu bana yapmayı göze alamaz. Yok, dokunmuyorum elimle. Çünkü zaten şu an iğrenç gözüküyor tabii. Hangi doktor? Nişantaşı'nda Murat var. Madon'un yanında Este Diamond. Çok fazla dolgu ve işlem. Yok, dolgular yok. Dolgu zaten sevmiyordum ama mezoterapi işte yok Paris ışıltısı, bunları hep yaptırıyorum, yaptırdım. Ben daha çok dolgusuz işlemler tercih ediyorum. Nedir? Bunlar H I F I, işte Scarlett, Dermapen. Çünkü benim zaten benim zaten e, yüzüm biraz iri. O yüzden e, şey istiyorum, yani bunları tercih ediyorum. Dolgusuz yöntemler. İlk işlenmeden sonra aydınlanma, sonra tekrar leke. Ben bunu leke için yaptırmadım ama. Hı. Yo, ben şöyle yaparım. Şimdi bu iyileştikten sonra, ama iki ay geçmesi lazım aradan. E, dermapen yaptırırım. Yani ben bunu Eylem Hanım, ben bunu leke için yapmadım. Morluk için de yapmadım. Bana bu kadar çileyi çektirip de bir de böyle kalırsa bunlar, ben bilmiyorum yani, o doktoru cesaret edemez bana bunu yapmaya. Ama bu yanıyor zaten. Ömer Ali. Kalmaz ya. Kalmaz, kadını gördüm orada. Bu ne ya, iyi gözün kör Allah. <laughs> Bacaklarımdaki çatlaklar için yaptırdım. yedi ay oldu. Bacakta çatlak varsa bilemem de o çatlak kilo vermeden mi oluyor? Bende çatlak yok ama selülit oluştu. Eğer İstanbul'daysan sana bir tavsiyem var. Muhteşem bir yer. Bu Mikroplus ben yaptırdım, çok iyi geldi. Ee, Etiler'de Sema Hanım'ın yeri var. Muhteşem. Ya tabii evet ya, bu işlemlerde hep böyle o iyi bu iyi. Bir de şu, şu var, ben bunu çok gördüm. Medikalcilere de çok gittim. Estetikçilere de. Dermapen sakın mı? Yapmayayım mı şimdi? Ben Dermapen'i çok seviyorum. Cihangir'de Ferhat Başkan var, ona gidiyordum. Ama şimdi tabii bundan sonra en az aylar geçer. Lekem çok var. Lekeler bak yapıyoruz. Dermapen'le gidiyor. Ferhat çok güzel ürünler kullanıyor. Lekenin hafızası varmış. Sonra geri geliyor.
S- e, güzellik merkezi diyor hanımefendi. Evet. Dermapen leke için evet. Evet onu yaptım. Dermapen iyi. Dermapen muhteşem bir uygulama. Ben çok memnun kaldım. Dermapen nedir? Ee, aslında cilt altına güzel vitaminler veriyor. Cildin e, çalışarak tüm hücreler, mesela bir yerde nasıl parmağımızda bir yara olur, e, işte yakarız, keseriz, bir şey olur. Beyin bütün hücrelerini oraya yolluyor, çalıştırıyor. Orayı iyileştiriyor. Dermapen de aslında şu hani yüzü kanatıyor ya, çiziyor çiziyor işte katman katman. Beyin bütün hücrelerini senin cildine yollayarak cildini onarıyor. Asıl bu dermapen. Dermapen gerçekten çok iyi. Yani kızıyor, yakma değil, bunu zaten yakarak yapıyor yani. Hacamat muhteşem. Evet. Hacamat, bak şimdi hacamata e, değil de ben sülük tedavisi çok yaptım. Sülük tedavisi de muhteşem bir uygulama. Mesela ben böyle evet konuşmayı seviyorum, anlatıyorum. Mecidiyeköy'de bir yerde buldum, internette araştırmıştım. Bir beyin cerrahı doktor bayan vardı. Rus doktor. Ay yüzünde leke mi kaldı, cilde göre mi? <laughs> He, dayak. Bu dayağa benziyor mu abi? Bu kadar mı cahilsiniz ya? Dayak maskesi mi? Allah'ım delireceğim. Gerçekten buna dayak oldun denizi demek leke kaldı. Bu işlemin adı plazma pen. Şimdi sülük tedavisi mesela, bakın benim gitmediğim estetik doktoru yok. Türk İstanbul'un en iyilerine gittim. İsim versem hep sosyete doktorları, medikalcilerim de öyle. Ee, asla korkarım gitmem ama ben sanki biraz bunlarda şanssızım. Ee, ne makyajı ya. Şimdi sülük tedavisi yaptığım zaman kadın ilk kuyruk sokumuna koydu. Hani embriyoya kan ilk sordum sebebini, ilk oradan veriliyor dedi. Mesela şöyle e, o an bir kaşıntı oldu bende, sülükleri koyduğu an böyle deliriyorum. Dedi ki yedi dakika, yedi dakika sonra bırakacaklar. Bir yedi dakika sonra dedi sülükler e, kanı, kirli kanı emip bırakacak. İçeriye ilaç enzim ediyor. Kirli kan ayır, ayrışıyor temiz kandan ve sülük onu çekiyor. Bana göre sülük Allah'ın bir mucizesi ve muhteşem bir uygulama. O kadar çok ödem e, aktı ki o şeylerden sonra. Yüzüme yaptırdım, vücuduma yaptırdım. Gerçekten mi? Ama cildime temas ettirmeden nasıl yapacak ki bunu? Yani cildime temas ederek, yakarak bunu yaptı.
Sülük daha önce yaptırdım. Çok iyi geldi. Ama bakın ben zaten sülüğü de öyle herkese yaptırmadım yani. Bu benim yaptığım beyin cerrahı bir doktordu. Yok be, bunda hiçbir şey kalmaz. Şimdi sabah ben zor ederim bu korkudan. Ee, açamaz mıyım yarın? Asıl bugün gittim. Bugün kapalıydı, açıldı şimdi. İltihap mı bu? Bak ben şimdi gidiyorum o zaman hemen şurada Dünya Göze. Ay inanamıyorum ya. Abi herkes bir söylüyor. Teşekkür ederim Vuslat. Yaşımı... <laughs> Antibiyotikli krem var ama so doktora sordum, şimdi krem sürme dedi. Hatta benim sürekli alerjim için hep ben enfeksiyon kapıyorum ya, gözlerim çok sorunlu, zaten kullanıyorum. Doktor kullanma dedi. Ay, işlem için, işlem ne için? Tabii doktor kullanma dedi. on güne geçecek, ne işlemi yaptırırım? Değil mi ya? Ay teşekkür ederim bebeğim ya. Kim yaptı? Ya ama doktorum da iyi bir doktor yani. Botoks. <laughs> Ya gözlerim problemli, alerji problemi var. Evet, kabuk bağlaması için söylemiştir. Çok iyi olmuş diyen kim ya Allah'ım. Nuren kız sen kafayı mı yedin? <laughs> Şimdi bunu bununla sülükçüye gidilir mi? Bununla ben altı ay bile gitmem, mikrop alabilirim diye. Çünkü sülük oradan açıp girecek. Olur mu öyle her şey? Allah Allah. Aloe vera, aloe vera doğrudur. Sol gözde iltihaplanma, bu iltihap mı? Hayır bu sülük değil ya. Öyle konuştum ben. Bu plazma. Ellemiyorum. Evet, kesinlikle ellememem lazım. Şey, damla damlattık, antibiyotikli damla. Dün yaptırdım. Ben o zaman ne yaparım biliyor musun? Sabah hemen giderim Dünya Göze. Sürekli gidiyorum zaten oraya alerjiden dolayı. Yine doktor bana bir tedbirini alsın, mikrop falan almayayım. Doktor şey. Ya gideyim mi? Gözüm normalde böyle şişik olabilir mi? Bundan oldu. İlk kez yaptırdım, ilk kez.
Bu alerji değil bu. İşte sonradan gelen geç duyduğu için. Bak şimdi gideceğim şu dünya gözde bir muayenede iki bin üç yüz lira. Bir de ben oraya gittiğim zaman önceden hemen anlık orada damla damlatıyordu beni rahatlatmak için. Bu alerji değil tabii. Ben böyle hemen alerji bir enfeksiyon kapıyor, bir rahatsızlanıyorum. E, maydanoz kaynattım içtim. Hatta beyaz lahana kaynattım içtim. Yeşil çay içtim. Tabii e, Lara doğru söylüyor. E, o damla bile damlatmıyor orada diyor. Şu an elimizin altında yok. Neyse yazar bana en azından. Kabuk attıktan sonra ne kullanacağımı bilmiyorum. Dur kaçırdım onu. Sera. Su, Sura Beti. Evet. Dinliyorum. Ne at, ne kullanacağım kabuk attıktan sonra? Ya hayır canım, ben zaten <laughs> sağlığıma çok önem veriyorum. Ne kullanacakmışım? Bu kim be? Bu ne diyor ya? Teramisin. Ben şöyle yapayım. Ben doktora gideyim. O da var. Güneş kremi var. Lamerim var. Hem de çok iyi. Tamam. Sadece antibiyotikli damla. Doktor asistanına söylemiş. Asistanı unutmuş. O yüzden ben bu kadar şişmişim. Ondan sonra sabah gittim. Gözlerimi açamıyorum. Gözüm kapalı. Yataktan kalkıyorum, gözüm açılmıyor. Ondan sonra orada iğne yaptı bana, ödem atıcı. Hap verdi bir tane sarı. Ee, ondan sonra onu içtim. İltihap için bir dakika, limon, sarımsak, maydanoz kürü yap. Gözüme mi yapayım? Gözüme mi yapayım? Gönül Hanım, gamlı gönül. Limon, sarımsak, maydanoz kürü. <laughs> Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım ya. Ya Rabbi ya. En iyisi doktor. Ben giderim şimdi. Yok süremem. Tamam bakayım. Ben bir tedbir olarak gideyim, reçetemi alayım da bu halde de nasıl araba kullanacağım ben şimdi? Baharattayken. Olur mu öyle şey? Gözüme hiçbir şey süremem şimdi. Seçil.
Ya bir şey değil, estetik bu ya. Ufak bir estetik operasyon. Ameliyat derken yok, ameliyat da değil. Artık ameliyattan korkuyorum ben. Yakma işlemi evet, normal bir durum. Sadece öyle canım sıkıldı, girdim, evde oturuyordum. Onu anlat nasıl? Botokstan mı morardı? Hayır, mikrop kapmış mı gerçekten? Sizde böyle olmadı mı? İşte bana ilaçları vermedikleri için e, geç verildi. Şey Plexer bu. Göz etrafına işte iyileşme için yapıldı. İnşallah kötü bir şey kalmaz, mahvolurum. Ya bir de şu dayak mı yemişsin diyenler baksın. Böyle dayak mı yenir? Leke leke mi olur? İşte bir şey söyleyeyim mi? Şu an mideme vurdu stresten. Herkes bir şey söyledi, korktum yeminle. Gideceğim doktora şimdi. İyi bir netice vermiyor mu? Kişiye göre mi değişiyor yoksa operasyondan sonra mı iyi bakamadı? Bunun da bakımı var. Güneşe çıkılmaması gerekiyor. Kremleri düzenli kullanması gerekiyor. Hiçbir şekilde enfeksiyon kaptırmaması gerekiyor. Aslında dün o kadar sordum yani. <clears throat> Gözlerimde alerji problemi var. Bir sıkıntı yaşar mıyım diye çok sordum. Gözlerimin çok hassas olduğunu, mercek takılı olduğunu. Ay yayını niye paylaştınız şimdi? Berfin yayını paylaştı diyor da niye? Rütbesiz konu. Gerçekten mi vermiyor eziyete değecek sonuçlar? Aylarca enfeksiyon, şaka ya. Bir dakika, ben makyaj hiç yapamıyorum zaten. Ameliyat değil, ben makyaj hiç yapamıyorum. Güzellik uzmanı, ay teşekkür ederim ya, böyle içimi rahatlatın, niye böyle oldu? Bir de ben yani çok operasyonlar yaptırmış kadınım. Fakat en son operasyonlarda böyle bir talihsizlik yaşayınca, o da çok ünlü bir doktor e, Nişantaşı'nda, bayağı bir ciddi sorun yaşayınca artık çok korktum. Almıyorum sesi. Ya gözler niye düzelmesin? Dalga mı geçiyorsun ya?
Tüm vücut gamlı gönül neyi bitirir? Neyi bitirir tüm vücut iltihabını gamlı gönül? Ben yiyeyim mi sizin söylediklerinizi? <clears throat> sekiz bin lira. Ona kalırsa şey de bitiriyor. Mesela neydi ya o ilacın? Augment. Şöyle alerji benim gözümün içinde var. Onlar ayrı. Bu operasyondan. İlaçları kullanmadım. Doktora mı gideyim? Tamam, hemen doktora gideceğim şimdi. Gerçekten korktum zaten. Hiçbir şey yaptıramıyordum. İşte bu televizyonlarda izliyorum. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Ee, korkuyordum. Tüm vücut iltihabını bitirir de Gönül Hanım bunu yiyecek miyim? Teşekkür ederim. Bahar, ha, Bahar da yazmış. <clears throat> Gözüm enfeksiyon mu kapmış? Bunda yok ama bunda var değil mi? <clears throat> Tamam, ben yine de bir göz doktoruma gideyim. <clears throat> Antibiyotikli damlalardan versin bana. Sakın bilet bir şey sürmeyin mi demek istedin? Ha, içilecek karışım, içilecek limon, sarımsak, maydanoz kürü tüm vücut iltihabını bitirir. Herhalde bunları şeyde geçireceğim hepsini rondodan öyle içeceğim değil mi? <clears throat> Yok, şimdi hem göz doktoruna gideyim. Hem göz doktoruna gideyim hem de yarın doktor. Evet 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 plazma pen. Tabii dün yaptırdım. Sürecin başındayım. O zaman cildiyeye de gideyim ben. <clears throat>